Kalemizin restore edilmiş hali. Şu an kapısı kilitli. Ee, kapısı kilitli olduğu için biz içeri <laughs> giremeyeceğiz mecburen. Ama şuradan ee, olduğu kadar videolarımızı çekebiliriz. Çok güzel restorasyon yapılmış, bakım yapılmış. Şöyle baktığımız zaman çevre düzenlemesi falan güzel olmuş. Çünkü önceden ayıya sarhoş yeriydi. Buralarda ne hayatlar yaşanmış. <clears throat> Bu açıdan baktığımız zaman Sezar buraları boşuna fethetmemiş. Geldim, gördüm, yendim. Zile'mizin muhteşem bir manzarası var. Muhteşem bir konumu var ama ee, siyasetçiler ve yerel siyasetçiler, yerel imkanı olan insanlar memleketimize destek vermemişler.
Memleketimiz o kadar gelişmedi. Aslında gelişecek potansiyeli var bu. Bu memleketin var ya. Yıllarca e, ticari konumda ülkeye hizmet etmiş. Karadeniz bölgesine, İç Karadeniz bölgesine, Orta Karadeniz bölgesine hizmet etmiş bir konumu var ülkemizin, memleketimizin. <clears throat> Ama e, işte yerel siyasetçiler, yerel zenginler sağ olsunlar demiyorum. Niye sağ olsunlar ki? Bu ülkeye hizmet etmemişler. Bir de sağ olsunlar diyeceğiz. O kadar da değil. Kusura bakmasınlar. Arkadaşlar burası Çay Mahalle dediğimiz bölüm, arka taraf. Ee, görüyorsunuz ya. Bu evlerde ne hayatlar yaşanmış. Bu evlerde ne hayatlar yaşanmış. Bu bölüm, şu anki gördüğünüz bölüm Turhal yolu üzeri. Diğer bağlık bölümler. Arkadaşlar şu an zaten Haziran'ın ortasındayız. Ee, gördüğünüz gibi videoda gözüktüğü gibi arpalar bayağı yetişti. Sanırım bir hafta on güne kadar da bir hafta on güne kadar da orak başlar diye düşünüyoruz. Hava bugün çok sıcak değil. Güzel bir hava var. O kadar yakıcı bir şey, şeyi yok. Ee, hatta arkadaşlar şu ara sanırım e, yanılmıyorsam evet arkadaşlar, kale gezintimiz sırasında bir tane kaplumbağaya denk geldik. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar şu anki e, çektiğim bölümde Davullu Dede'nin türbesinin olduğu yer. Davullu Dede'ye de selam olsun. Ailesine de selam olsun. O bölüm arkadaşlar.